Selam. Bugün yine bir korku oyunuyla karşınızdayım. Ancak bu seferki oyunumuz Türk yapımı bir oyun. The Black Lamb. Yani Kara Kuzu. Evet, bu oyun çocuk hikayelerinden ve gerçek olaylardan esinlenerek yapılmış. Nelerle karşılaşacağımızı az çok tahmin ediyoruz. Trajik bir kazadan sonra kendimizi gizemli bir kara kuzuya çekilirken buluyoruz. Onu takip etmek bizi rahatsız edici bir köye götürüyor. Ama bu sıradan bir köy değildir. İçeride karanlık sırlar gizlenir ve tek seçeneğiniz gerçeği ortaya çıkarmak veya etrafınızdaki dehşetlere yenik düşmektir. O zaman hemen başlayalım. Oyuna. Kara kuzu. Evet, şu an kırmızı tofaşımızda gidiyoruz diye düşünüyorum. Ha, kendisi bakıyor, ben bakıyorum sandım. Şuradan bir türkü duyuyorsun değil mi? Türkçe şarkıları duyuyorsun değil mi?
Gözleri belki de kördü, geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm, yandım, sıra sıra kalbimi yaraladı.
Damn girl! Girl, man, boy, whatever. <laughs> Neyse. Aç aç, azıcık daha aç dinleyelim.
Senden sen de süsledi düşlerime esareti kalbimi geldi farklı yola tarifte.
Buna telif yemeyiz değil mi? Telifli bir şey değil ben.
Sen ben ölsem ölsem
Sen nesin? Yok. Önüne bak.
ölsem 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 söndüm.
Lan. Lan kara kuzu. Takip etme.
Gel, yürek olsa bunu affetmez.
Lan.
Igor Yaşar bunu affetmez.
Çok iyi lan. Kuzuya çarpmamak için kaza yaptık, evet. Ya bak, gece vakti karşına çıkan hayvanlardan uzak durmalısın. <laughs> Ben bunu okuyorum. Tam. Lan. <laughs> Bayıldım ya. <laughs> Okey. Sen yerden kalk. <laughs> Ya ben bütün ciddiyetimi kaybettim ya. Tamam. O, ne oluyor lan? Heh. Evet. Bakın. Size hiç anlatmadılar mı köyde? Hayvan... Ay bir an yanıma yaklaştı sandım. Böyle tek başına başıboş hayvanları takip etme. Tavuktur, kuzudur. Koşma lan, ben o kadar hızlı koşmuyorum. Ha, beni bekliyor. Ne kadar iyi bir cin ya. Bunlar cin. Hayvan kılığına girmiş cinler. Hiç ama sana kimse anlatmadı mı? Aa, cin düğünü. <laughs> Ya bizi... Ama benim yanımda takı yok ki. Bunlar köylü değil ama bunlar cin. Bunlar cin. <laughs> Kule yüzü bir nas, melikin nas. Hepinizin şu an kaybolması gerekiyordu. Böyle olmadı. Aracımla köy girişinde kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Ne konuşuyorsun lan? Ha, koşuyorum pardon. Ah evladım çok geçmiş olsun. Evim hemen burada. Seni oraya götüreyim. Sana biraz yemek yapacağım. Hadi gitme. Oh. <laughs> Oy. Oo, fenasınız bakayım. Bak bu sülalenin oynak amcası. Bu amca bu arada. Bu saçı uzun bir amca. Bu böyle şey. Pıtır. Anlarsın ya. Bu da karısı. Sülalenin eğlence kaynakları. <laughs> Çok komik dans ediyorlar ya. Ayağa kalkamıyorum ama. Doktor amca. Oo. <laughs> Ben bunu dinlerim bu arada. Otur şuraya, yoruldum. Bak şuraya oturuyorsun ya. Ha bu teyze. Şuraya oturduktan 2 saniye sonra şu amca geliyor, diyor ki kalk oynaya geç diyor. Oynaya geç. Ortaya geç diyor. Şu beni ortaya atıyor, kendisi çekiliyor. Ben ortada böyle kalıyorum. Bu tam bu o amca, bak bu o. Bakayım. Şöyle yüzlerine bakalım. Teyzem be. Bu da oynamayı bilmeyeni şu tam olarak. Sırf ortalığa karışmak için böyle kenarda oynamayı biliyormuş taklidi yapıyor. Hem gidiyorum artık, yoruldum. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. Bakın böyle gece gece neyse siz buranın yerlisinizdir, daha iyi bilirsiniz. İyi akşamlar teyzem. Nasılsın? Ben herhalde Slenderman'im aslında. O kadar yukarıda değilim. Aşağıdayım ben. O kadar yukarı bakmana <laughs> gerek yok gerçekten. O. Bak şu iç, kapalı bir ortama geldikten sonra da şu müzik sesi gelmeye devam eder ya. Öf, geleyim. Ay, su bidonuymuş teyze. Bir an mavi çöp poşetine sarılmış ceset sandım. Ama zaten işimizin cesetlik... Ne lan? Bir şey olduğunu sanmıyorum. Ay, buzdolabında biraz yemek var. Onu ısıtıp yiyebilirsin. Yerim. Ben de köy doktoruna haber verip hemen... He, ben kaza yaptım, o yüzden köy doktoruna haber veriyor. Bu ışık yansıması değil mi lan? Teyze gidiyor. Buzdolabındaki yemeği ısıt. Tamam. Bir evi gezseydim. Evi gezseydim. Telefon çalma. Ya bak dışarıdan. Şimdi bana bir şey bakacak, bana yaklaşacak, beni dışarıya çağıracak. Ben gezeceğim, bekle şurayı. Çıkmamalısın. Hele bak uyuyorsun, uykundan uyandın. Dışarıda tam olarak şöyle bir düğün sesi var. Çıkmamalısın. Asla.
Aa durun lan, size bir korku hikayesi anlattırayım mı? Dur.
Ama o kimsenin başına Allah vermesin onu diyeyim.
Ya. Abartma, olduğu gibi anlat.
Ama o bir gördüm bir gördüm.
Anne dur. Anne dur, daha başlatmadım.
Diyeyim.
<laughs> Abartma abartma.
Aman kimsenin uğrasına bile girmesin, daha o gözümün önünden gitmiyor diyeyim.
Anne abartma. <laughs> Anne oldu.
Gözümün önünden gitmiyor o davul sesleri, kulağımdan gitmiyor.
Oldu.
Ben bununla 2-3 sefer uğradım köyde diyeceğim.
Dur. Buraları da koyayım da gör.
Ama on değil mi?
Ya olduğu gibi anlat, abartma. <laughs> Önce hangisini anlatacağım?
Git şey evi.
Ha, evi anlat, sonra tavuğu anlat.
Diyeyim ne diyeyim gece.
Ya bana içeride anlattığın gibi anlatsana. <laughs>
Gece bir uyandım ki dışta bir ses geliyor. Davul davul değil, tenike tenike değil. Ama dışta bunlar düğün yaparmış. Babamların evi biraz köyün dış kısmındaydı. Ben buradan gezmeye gidince gece bu sesi duydum. Kalkıp korktum, bakamadım da. Ama bunlar da eğlence yaparmış. Sapa buldukları yerde.
Kimler yaparmış anne?
Aman isimlerini bile söylemiyorum. Tebelleş olur diller ha.
Cin. <laughs> Cin.
Ha.
<laughs> Video boyunca ben cin diyorum.
Tebelleş olur dedi. Korkuyla doğa ide ide o gece uyudum. Sabahına kalktım. Bizim kardeşe dedim ki, geline dedim ki ya ben böyle böyle davul davul değil, tenike tenike değil. Ama bu neyin nesi, tam aşağı kapının önünde şu şekil çalıyorlardı. O da dedi ki baktın mı? Nere bakayım, korkumdan kafamı yorgandan kaldıramadım dedim. Gelin dedi ki aman abla bakmadığın iyi olur, başımıza tebelleş olur. Bunu benim oğlan da görmüş, aynı sesi duymuş, korkmasın diye biz ona demedik. Aman, ha çarpılıyormuş, tebelleş olurmuş.
Biliyormuş anne bak, çarpılıyorlar mıymış? Çarpılıyor. İnşallah benim sesim geliyordur. He.
Tebelleş olur. Oğlana korkar diye dedi, diyemedik dedi. Aman dedi, kardeşim de öyle deyince sen niye çağırmadın abla? Ben silahı alırdım giderdim dedi bana. Gelin de dedi ki sak ol abla, bir daha öyle duyarsan buna haber etme, çarparlar bunu, başımıza iş getirir. Haber etme buna dedi.
Diyecek de çarpılacağı değil mi?
Gelin öyle söyledi bana.
Aa.
Sıkımdan bir daha kardeşime diyemedim. Böyle böyle oldu diye ama benim yeğen de görmüş. Bu ne işti o mübarek. Daha önce de birisi görmüş yine. Boğaz'da eşeğin sıpası şeklinde görmüş.
Eşeğin sıpası.
O da babamgilin orada varmış bir. Korkudan zaten dışarı çıkamıyorduk. Ben çocuklara da diyemiyordum. Onu da yine hayvan kılığına giriyor.
Yani bunlar hep hayvan kılığına giriyor.
Ben gece bu sesleri duydum. Bu da yine öğlenin sıcağında tarladan geliyor.
Ha şimdi tavuğu anlatıyor. Şimdi
Yok, bu da eşeğin sıpası.
bir de eşeğin sıpası var.
Bu da eşeğin sıpası.
<laughs> Sonra bir de tavuk var. <laughs> Anne.
Sorma. Bu eşeğin sıpası ben de kimin diye kaçtı ilin ekinlerini yemesin diye. Önüme katıp da Aşağı götüreceğim. Lan ben giderim, onu çüş çüş derim, önümden zıplar gider.
Hı.
Lan gel bura derim, zıplar gider. O zaman babamın da biz aşağıda oturuyorduk. Babam gel yukarıyı bu dediğim yerde yeni yaptırıyorlardı. Bir katını yaptırdılar. Kapısı falan yok. Vay geberesice vay. Kovaladım kovaladım. Oraya babam gelin aşağı tarafına giriverdi o yeni yaptırdıkları yeri.
Sıpa mı?
Sıpa ora vardı. Ben de vardım ki oradan çıkartacağım. Peşinden vardım bak dedim. Ne sıpa var ne bir şey var. Sadece <gasps> dedim.
Yok olmuş. Aa, sıpa gitmiş.
Kaç.
<laughs> Mikrofon var şurada. Yaklaşmam gerekiyor.
Kaç oradan. Ama nasıl kaçıyorum nasıl kaçıyorum. Korkuyuna.
Anamı çarpacaklarmış.
Gittim. Eve vardım yine dedim ki rahmetliklere. Baba ana hı. Sizin orada ne var? Ne var dedi, hiçbir şey yok. Hayır dedim. Sizin orada dedim eşeğin yavrusu kaçtı dedim. Girdi dedim. Bir gözüne girdi. Peşinden girdim vardım orada bir şey yokmuş dedim. Benim ödüm yüreğimi sıktı dedim. Babam dedi ki kızım niye girdin? Peşinden niye girdin sen dedi. Neden çekip gelmedin dedi. Kaybolan bir şeyin peşinden gitme kızım dedi. Hiç öğrenemedin mi dedi. Deyince dedim ki
Hayvanı kinlerine çekmeye çalışıyormuş.
ya baba bununla bana iki geldi dedim. Bir de ben çatak ederken tebelleş oldum. Ben tavuk kovaladım köyün dışından dedim. Tarlalarda dedim. Koca küçük değil tavuk. Civcivleri koca koca tombul tombul. Ha dedi bir de dedi onu anlat. Anlatayım baba. Çatak ediyordum. Nerede gördüm? Baba çatak ediyordum eşek yaymaya dedim. Ha derenin içindeydim. Bir tavuklar. Oradaydım bir sürü civciv. Önünde ama bir de tavuk var dedim. Eşekten indim. Ben dedim yakalamaya gittim dedim. Önümden gidiyorlar ama dedim uçmuyorlar da ben elimi atıyorum. Elimi attığım yerden dedim kayboluyor. Yakalayamıyorum ben bunu.
Yakalayamıyorum.
Nereye gitti? Baba derenin içinden yukarıya çıktı. O gidiyor ben yakalamaya gidiyorum. Aklın başına gelmedi mi sıpa dedi. Baba geldi geldi dedim. Sonra uyandım da dedim. Kaçtım dedim. O gün dedim çatta benim ödüm yüreğim sıktı. Bostanların içine giremedim.
Anamı götürüyorlarmış.
Beni de götürüyorlardı.
Anamı götürüyorlar.
Böyle bana kaç tebelleş oldu. Gördüm. Görmek de istemiyorum. Gördüm. Tavuğunu da gördüm. Eşeğini de gördüm.
Bir de yatır vardı herhalde.
O yatır da vardı. O yatırda o orada yemek pişiyordu.
Tamam annem çok uzun dur.
Hıdrellez gün neyse gitti işte.
Şey yapalım videoya 10.000 like gelirse annemle korku videosu.
Neyse. Bu korku film, ben korkuları hep yaşadım köy gibi yerde. Şimdi yalnız köye kendi köyümden korkuyorum. Kendi köyümden korkuyorum tek kalayım diye.
Abartma köye gideceğim.
Yine gideceğim diyorum ama yalnız kalmaktan gece korkuyorum. Bir de öğlenin sıcağında korkuyorum.
Evde kal çıkma boş ver.
Öğlenin sıcağı oğlum evden dışarı çıkma. Ben evde otururum.
Yalan yap. Yalan yalan.
Heh, neler oldu kızım neler. Ağzımı yüzümü çarpmadan Allah'ın sevgili kuluymuşum da.
Abartıyor şu an, abartıyor.
Allah. Öyle kızım ateşler abo sen ateşlerini görsen ateşlerini.
<laughs> Ama ben görmek istemiyorum.
Ocaklardan dışarı sen bir daha basamam sen oraya.
Zaten ne işim var ya?
Ben yine iyi bunları gördüm de yine gittiğim yerde de yine gittim la. Yine bildiğimin birinden kalmadı.
İşte.
Ne? Babam diyor ki benim kızım bak anladırım yalnız evde de duramazsın.
Eski torpak arkadaşlar böyle bir şey oluyor. <laughs> Tamam hadi git, videoya devam edeceğim. Yo dururum ki köyde zaten, burada mı sanki? Ya işte arkadaşlar bütün <laughs> hikayeler böyle ortaya çıkıyor. Şimdi biz de düştük bir kara kuzunun peşine, hadi bakayım. Şimdi dolaptan buraya baktım mı la biraz? <laughs> Bütün oyun odam gitti. Bak şu an dışarıda mesela düğün oluyor. Çıkma. Çıkarsan çarpılırsın. Ben gözüküyor mu? Boş ver oyna. <laughs> Al ya yemek al. Pardon E. Öf. Teyzem var ya üf. Isıt nerede? Ha, mikrodalga. Yeni köy evi anlarsın. Pardon? Değil mi? Araştırayım. Benim oynayasım geliyor. Dolap. Dolaba niye saklandım? Dolaba neden saklanmam gerekiyor? Dolaba neden saklanmam gerekiyor? Dolaba neden saklanmam gerekiyor? Aa, teyzem 2016. Beni buraya getiren nine 2016 yılında ölmüş ya. Cin düğünü işte ya. Bırak. <laughs> Senin kuzu gibi Allah belanı versin. Benim yemeğim ya oku oku, nas oku, felak oku, kulhu oku. Oku yani. Oku sadece bir şey oku ne olur. Ama hala onlar neden o düğün, neden düğündesiniz hala? Ya <laughs> real or fake. Real. No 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 no. Fake ya bana hiçbir şey. Ay, ben fenerimi mi kapadım ama benim fenerimi kapadı ya. Kuzu orada. Kuzu ayağı dikenmiş. Teyze git. Senin yok olman gerekiyor. Ben kafası ters dönmüş. Ezan okunuyor. Sabah ezan okunuyor. <sighs> Sabah ezanı okununca her şey biter çünkü. Gidersiniz. Ama fake de olur. Bir daha git. Ay bir daha gidemiyorum. Evin içini sis bastı lan. A, kapı açıldı. Bozmuş işte bir şeyleri. Ya, düğün de bitti. Ya <laughs> niyetimiz. <laughs> Şimdi overlock mu geldi?
Ay ödümü patlattın. Ah! Babam bir anda kapıyı açtı. Aralık karanlık bir şekilde çıkınca çok korktum. <laughs> Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Ama yanlış, ben burada değilim ki. <laughs> Sanırım sen bir cin değilsin. Belki ben cinimdir. Bu sefer gerçek bir şey yakaladığımı düşünmüştüm. Can Yavuz, evet. Arif, kamerayı kapat, gidiyoruz. Neyse sen kapının arkasına geç ve ben yaklaştığımda hızlıca kapıyı kapat. Ne? <laughs> Ne dedin sen? Gerçek bir cin gördün mü? Evet, gerçekten gördüm. Eğer doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden kaçacağım tabii ki. Bu arada eğer bir cinle karşılaşırsan gözlerini kapat ve içinden 3'e kadar. Rahat bir şekilde çarpsın diye mi? Adios amigo. Nerede göreceğim? 1, 2, 3. Aa, çık. <coughs> Çık. Görmeyeceğim. Ben neden gerçekte gözümü kapatıyorum? <laughs> 1, 2, 3. Gerçekte de gözümü kapatıyorum. Aa. Bir daha çıkacak. 3, 2, 1. Çık. Çıkmadı. Daha ne kadar kaçacağım? Çıkacak mısın bir daha? 1, 2, 3. <laughs> Ya bu şey gibi. Kör flash atıldığında kafanı gerçekte de çevirirsin ya, ona döndü. Gerçekten gözümü kapatıyorum. Çıkacak mısın, çıkmayacak mısın? Çık. Elma. 1, 2, 3. <laughs> Çok eğlendim ben. Çıktım mı artık? Ben aynı yere geri geldim. Köyden çık. 1, 2, 3. Aynı yere geri geldim. Diğer taraftan çıkayım. 1, 2, 3. Oğlum niye bu kadar korkuyorum lan? Aa, buradan mı kaçacağım? 1. Neyse ama yeter. <laughs> Her seferinde de. Ya benim gözümü açmama gerek yok ki. Şuradan atlayayım. Kızı. Bana yardım eder misin? <laughs> Of. Ha şuradan çıkacağım ya. Mezarlık orası, manyak mısın? Burası mezarlık, oraya girmemelisin ki. Böyle dönersem yine dönecek. 1, 2, 3. Abi her seferinde korkmam normal olamaz. Bu ne? Aa, kuzu yemiş. Aa, arabam buradaymış çünkü. Ben boşu boşuna. 1, 2, 3. Gider ayak ölmeyeceğim. Çık. Oğlum. Çık. 1, 2, 3. Oğlum çıksana, camiye mi geldim ben? Görmedim ki ama. Görmeden. Oğlum. Ya sabah ezanı okundu ama ben nereden arabana bin. Bu benim arabam değil, doğru. <laughs> <laughs> Benim arabam değil. Şuradan çıkacağım herhalde o zaman. E yeter be! Ben yine döndüm aynı yere. Ben aynı yere döndüm. Yine çıkmadı mesela şu anda. Aa, buradan geçtim zaten 2 saniye önce. Oğlum ben nereden çıkacağım bu köyden? Aslında bu köyden kaçış yok değil mi? Bu köyde sonsuza kadar kapana kısıldım. Biraz fazla uzun tuttum gözümü de. Şuradan atlayıp kaçarsın. Sanki aynı yerlerde çıkıyor biraz. Bak şurada mesela yine geri dönersem şurada yine yiyeceğim. Bak. İyi de ben nasıl kaçacağım? Ben kaçma yolunu bilmiyorum. Her seferinde sıçamam, şaka mı? Tamam be. Aa, burası çıkıyor. Ben buradan geçmedim mi lan zaten biraz önce? Çiner. Kapatamıyorum gözümü. Yere bakayım. Enderman gibi gözümün içine bakmazsam çözülür mü? Bana yaklaşmayın. Ya ben dedim ama ben dedim. Aa, ne, yakalandım mı? Oğlum nasıl yakalandım lan? Kaçtım ama. Oo, şaka mı yapıyorsun? Tamam gördüm. Aa, ama çok erkenden. Ama çok erken. Bunun kafasının değil ayaklarının ters olması gerekiyordu. Tam tersi oldu. Ya şimdi yine Nova Prospect'ler gelecek. Biliyorum, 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 biliyorum. Ben biraz önce... He, ben sağa döndüm Avel gibi. Şimdi anladım. Kaç. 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 Ama başka nasıl kaçabilirim ki? Ben nasıl, neye yakalandım ki? Ben kaçtım ama işte niye yakalandığımı anlamadım açıkçası. He, çok uzun sürdüğü için. Kaçtım. 2000'li yıllarda köylerde görülen yeşil gözlü kara kuzular halk arasında cinlerin alameti olarak kabul edilir ve uğursuzluk sembolü olarak anılırdı. Gece karanlığında rastlanan düğünler, ezan sesiyle kaybolan insanlar ve bu düğünlerde sunulan yiyeceklerin hayvan dışkısına dönüşmesi gibi olaylar bu söylentilerin karanlık gerçeklerle iç içe geçmesine neden oldu. Bu kısa oyun çocukluğumuzda anlatılan bu tüyler ürpertici hikayelerden esinlenerek hazırlanmıştır. Canlı hikayeyi zaten dinledik değil mi? Kara kuzu. Bu da böyle tatlış çerezlik bir oyundu. Tabii <laughs> bizimki biraz uzun sürdü ama. Hoş tadında yenur. O zaman sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.